I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
Arkadaşlar, meramıza geldik. Şimdi oltalarımızı atmaya başlayacağız. Şu şekil motor dolu. Tüm malzemelerimi getirdim kendimle. Balıklar atlıyor ama suda yine yükselme var. Bakacağız, şansımızı deneyeceğiz bugün de. Rastgele diliyorum.
Arkadaşlar az daha oltayı götürüyordu. Ama bir balığı görseniz gülersiniz. Şu şekil çayımızı da koyduk. Bir arkadaşım daha var. O da kameraya çıkmak istemiyor. O da yan tarafta. Şurada takarlığı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zorla yetiştim. Bak aramız beş metre yok. Vurduğu gibi götürdü takarlığı suyun içine attı. Pembe boncuğa geldi. Şu şekil. Evet, diğerinde de ufak bir vuruş var ama şu şekil. Kaç santim gelir? Dur. yirmi dört. otuz santime yakın bir balık. Şu şekil. Pembe boncuğa geldi. Tabi bu limit altı olduğu için bu balığı alıkoymuyoruz. Güzel oturmuş. Bu balığımızı güzel bir aynalı sazan. Doğakolik Mehmet kardeşim. Bu balığı senin için salıyorum. Bu tür limit altı balıklar bizim doğamızda yaşaması lazım. Lütfen salım yapalım arkadaşlar. Bir güzel seni yıkayalım önce. Hop, dur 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 dur. Çok sinirli bir balık. Hadi git git. Evet, gitti. Rastgele dostlar.
Arkadaşlar vuruşlar olmaya başladı. Bir balık aldık. Doğa Kolik Mehmet kardeşimin adına saldım. Şöyle bir kahvaltı yapalım dedim. Çayım hazır demleniyor şu an. Biber közlüyorum. Salatalığımız, domatesimiz, peynirimiz, zeytinimiz mevcut. Rastgele arkadaşlar. İnşallah bugün o büyük trofeyi alacağız. Yine Domuzlu Mera'dayız. Yine Domuzlu Mera'dayız. Bakalım nasibimizde ne var bugün. Rastgele dostlar. Zil gidiyor, zil gidiyor, takarlak gidiyor. Abo. Çok güzel bir balık. Oh, maşallah, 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 çok güzel trofeyi aldık bu sefer. Zile bakın arkadaşlar. Zorla yetiştim. Şu an sağ tarafa doğru gidiyor. Şu telefonu sabit tutun. Bak, dur, dur, dur alacağım seni, dur. Dur. Çok güzel bir balık. Gel. Oo. Gel. Oo, oo. Çok güzel. Çok güzelsin. Gel. Güzel vuruyor. <clears throat> Arkadaşlar. Muhtemelen turuncu boncuğa geldi. Evet, şu an sol tarafa doğru ilerliyor. Gelmek üzere. Oo, çok güzel. Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Eğer kaçırmadan çıkarabilirsek.
Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar. Oo, çıktı. Oo, çok güzel. Bu da aynalı. Oo, çok güzel. Uf. Evet arkadaşlar. Beklediğimize değdi. Güzel bir aynalı sazan aldık. Şimdi sizlerle buluşturacağım. Çok güzel bastı. Arkadaşlar, şu şekil çok güzel bir aynalı. yirmi dört, kırk sekiz, elli bir santim falan bir balık. Hop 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 hop, tamam tamam tamam, sakin. Sakin. Evet arkadaşlar. Günün ilk güzel trofesi geldi. Benim nazarımda trofe değil ama Yasin abi, bu balık senin için gelsin. Rastgele dostlar. Arkadaşlar, şu trofenin güzelliğine bakın. Çok güzel bir balık aldım. Aynalı sazan. Peşinde olan herkese rastgele arkadaşlar. İnşallah sizin oltalarınıza da böyle bir güzellik düşer de sizleri de sevindirir. Hop dur, gel gel, kaçma gel. Gel. Daha öpücük alacağız. Rastgele dostlar. Seviliyorsunuz.
Arkadaşlar bu balığımız turuncu boncuğa geldi. Sadık kardeşim teşekkür ederim. Gönderdiğim boncuklarla ilk trofemizi aldık. Geçen gün de aldım da kaçırdım. Rastgele dostlar. Oo arkadaşlar bir trofe daha herhalde aldık sayılır. Şu şekil. Hemen çekelim. Trofeler bekletmeye gelmez arkadaşlar. Bana doğru geliyor herhalde. Sol tarafa gidiyor. Evet arkadaşlar. Oo. Çiftli boncuğa turnagillerden bir balık geldi arkadaşlar. Evet. Şu şekil. Evet arkadaşlar. Şu şekil çiftli bir kombin yapmıştım. Şu şekil. Güzel bir... Hop, gel gel gel, gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Oh, dur. Dur dur dur. Sakin sakin sakin. Çok kaygan bir balık arkadaşlar. Oh, güzel oturmuş. Şöyle iğneyi de göstereyim. Ne kadar? Benim dirseğime yakın. Güzel bir balık. Çok süper oturmuş ya. Evet arkadaşlar. Rastgele güzel dostlarım. Bu balık tüm kanalımızın abonesi olan arkadaşlara gelsin. Çok güzel bir balık.
Dur, tamam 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 tamam. Evet arkadaşlar. Rastgele dostlar. Arkadaşlar yine güzel bir balık geldi. Oo, güzel bir balık geldi. Resmen oltayı dikti ve gitmeye çağır. Oo, çok güzel bir balık. Arkadaşlar bu diğerinden de büyük herhalde. Sol tarafa doğru evet aksiyon veriyor. Oo. Arkadaşlar. Oo. Haydi kaçtı. Arkadaşlar beş kilosu rahat vardı. Diğer olta çalıyor. Oo, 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 olta gitti. Olta gitti arkadaşlar, olta gitti. Arkadaşlar olta gitti. Birini kaçırdık, diğeri vurdu. Bu da güzel bir balık. Oo. Bu da çok güzel bir balık ama diğeri de çok güzeldi. Kaçırdık ama onu. Tüh. Şu öbürü çok güzeldi ya. Bundan büyüktü. Bu da güzel ama öbürü bundan büyüktü. Çok güzel bir pulluydu. Bu küçük arkadaşlar. Bu, bu otçu sazan. Yo. Bu ne yapmış lan? Bu nasıl tamaklamış? Bu da limit üstü bir balık. Şu şekil. Öbürü bunun üç katıydı. Çok süper bir balıktı. Ağzında tam oturmamış. Kaçırdık arkadaşlar. Aynı anda bu bastı. Oo, bunun ağzı da sakat bir sakatlanmış. Bunun ağzı da küçükken darbe almış.
Evet arkadaşlar. Limit üstü bir balığımız daha geldi. Diğeri çok büyüktü. Nasipte yokmuş diğeri. İlk çıkardığımızdan da ilk çıkardığımızdan daha büyüktü diğeri. Nasipte yokmuş. Nasipte gelen şu şekilde ağzını da göstereyim arkadaşlar. Küçükken darbe yemiş. Bak burası. Dur dur dur. Dur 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 oğlum. Çok sinirli bir balık çıktı. Diğerini kaçırdık ya. Tüh. beş kiloya yakın bir balıktı arkadaşlar. Videoyu aldım ama kısmet değilmiş. Kısmetimizde bu varmış. Bu da limit üstü. Gene bir buçuk kiloya yakın bir balık. Rastgele arkadaşlar. Ara ara böyle vuruşlar alıyoruz.